Yine burunlarından geldi tatil.
<laughs> Ben zaten bekliyordum bir terslik.
Vallahi hiç sürpriz olmadı hakikaten.
Bir yere uslu uslu gidip gelmeyi ne zaman becerdi ki bunlar usta?
Şans işte, şans.
Eşek şansı. <laughs> ee, pardon abi.
Hüsnü abi. Tanıdık trafikçilerle konuştum. Şu senin araba var ya.
Ee ne olmuş? Neymiş vergisi? Ne dediler?
Ee, Valla Ö T V'si yani plakayı üstüne alırken ödeyeceğin vergi yirmi milyar.
Hı? Ne? yirmi mi? Yuh! Pardon amirim. Yani haksız mıyım yani?
Of be! Gole bak be!
Ha bir de...
Bir de ne Aylin? Bir de ne? Daha bitmedi mi?
E, bir de yıllık motorlu taşıtlar vergisi de altı altı buçuk gibi bir şey tutuyormuş.
Altı, altı buçuk milyar!
Evet, milyar.
Bittim ben ya. Bittim ben Rıza. Bittim.
Bu vergisi, mergisi... Bence sen çıkar bu arabayı elden ha? Polisin öyle lüks bir arabayla görülmesi pek hoş karşılanmaz Hüsnü.
Doğru.
Evet. Çok şaibeli bir durum usta. Milletin işi gücü dedikodu zaten. Ne diyecekler bir düşünsene.
Ne diyecekler ya? Ne diyecekler? Çekilişten çıktı. Tamamen şans.
Herkese tek tek laf anlatamazsın ki Hüsnü.
Olur mu ya? Olur mu? Indira Gandhi diyecekler.
Bak bak.
Çorbayı kaptı diyecekler. Daha neler neler aman.
Durup dururken can sıkıntısı yani. Bir sürü iftira.
Görüyor musunuz şu başıma geleni ya? Görüyor musunuz şu başıma gelenleri ya? Nelerle uğraşıyoruz ya Suat ha?
<laughs> Üzülme usta, ben sana yardım ederim. Galerici tanıdıklar var. İste hemen okutalım arabayı.
En doğrusu bu. Vergiyi onlar öder, aradaki fark da senin cebine kalır falan.
Doğru vallahi. Usta ara arkadaşlarını gelip baksınlar.
Tamam.
Satalım gitsin, kurtulalım bu dertten ya.
Yalnız öyle hasar falan olursa zor alır bak söyleyeyim.
Yok yok yok, hasar masar yok ya.
Evdekilere uyar. Metin'i, Tekin'i, Suat'ı falan söyle yani. Bir şey olur falan.
Hı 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 hı. Hemen arıyorum usta. Bu saatten sonra arabaya elini süreni yakarım.
Hı hı.
Amirim.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rıza baba.
Hoş bulduk.
Oo, balayı kuşları. Ne oldu, ziyan mı oldunuz
Ben odaya geçiyorum.
Hı hı.
yollarda yine?
Hiç sorma abi ya.
Kısmet değilmiş, ne yapalım?
Yok öyle sahilde dolaşmak molaşmak Suat. Otur oturduğun yerde.
Ama Hüsnü söz vermiştim bizim komşulara. Ayıp olmaz mı şimdi hayatım?
Başlarım ayıbından. O arabanın yanına bile yaklaşmak yok. Satıyoruz, kurtuluyoruz.
Ne satması Hüsnü? Sattırmam ben arabamı.
Ben satarım kızım. Ben satarım. Vergisiyle mergisiyle uğraşamam onun. Zaten millet arkamızdan demediğini bırakmıyormuş.
Millet çekemediğinden konuşuyor Hüsnü. Sen ne bakıyorsun onlara hayatım?
Bakarım Suat, bakarım. Bitti. Arabam araba yok. Bitti. Hadi tamam hadi.
Ne oldu yine?
Suat abla ne olacak?
Bir terslik mi var?
<laughs> Olmaz mı ya? Sabah sabah yirmi milyar girdi adama. yirmi milyar!
Heh. Tam yirmi beş bin. Bu iş bu kadar Suat. Kurtulduk arabadan bak, üstüne para bile kaldı.
Ayırdın beni gül gibi arabamdan, bayram et şimdi Hüsnü.
Kızım adımız mı çıksaydı rüşvetçi polis diye? O arabayı altımızda görenler kim bilir ne dediler ya?
Bana ne milletten? Ateş düştüğü yeri yakar. Arabam gitmiş benim, arabam, içim yanıyor.
Bırak arabayı falan anne ya. Neler yapılır bu parayla, senin haberin var mı?
Ya abartmayın o kadar ya. Alt tarafı yirmi beş bin.
Yok ya. O kadar kolaysa sen kazan yirmi beş bini de biz görelim.
Ablan doğru söylüyor. Her zaman bir araya gelmez bu kadar para. Kafayı kullanacağız artık bu kafayı. Öyle çarçur etmek yok.
E ne yapacaksın o parayla baba? Bize ne alacaksın?
Size hiçbir şey yok. Benim arabaya lastik alınacak.
Yuh.
Ne dedin sen?
Benim güzelim arabam gitmiş. Niye? Senin külüstüre lastik almak için mi? Hayatta olması Hüsnü, unut bunu.
Kızım delirtme Suat ya. Bak kabak lastikle geziyoruz.
Sen geziyorsun kabak lastikle. Ben bilmem o külüstür artık zaten. Git nereye gidiyorsan o külüstür arabanla artık. Git gözüm görmesin seni Hüsnü.
İyi be iyi.
Aa!
Ne haliniz varsa görün. Benim arabam kadar taş düşsün kafanıza. Merkeze gidiyorum ben. Suat banka yatır parayı. Akşama gireceğim, hesap defterini göreceğim. Evde tutma sakın.
Sana mı soracağım paramla ne yapacağımı? Sen hala burada mısın Hüsnü ya?
Hmm.
Çık git Hüsnü, çık git.
İyi be iyi, gidiyorum iyi.
Bırakın benim paralarımı.
Bu annem de manyak mıdır nedir ya?
Parayla bozmuş kafayı.
Herkes gitti ha.
Ha? Gittiler başkomiserim, bir ben kaldım.
Nöbetçi misin?
Öyle denk gelmiş.
İyi, kolay gelsin.
Sağ olun.
Bir şeye ihtiyacın olursa ara beni.
Ararım tabii, sağ olun başkomiserim.
İyi akşamlar. İyi akşamlar arkadaşlar.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ha. Hı. Hı. Ha, geç kaldın Suat. Geç kaldın efendim.
Hüsnü, hayatım.
Vallahi bu akşam nöbetçiyim Suat. Hani gelirken bir şey lazımsa falan.
Ay yok, bir şey lazım değil hayatım. Ben şey için aradım Hüsnü. Özür dilemek için.
Özür dilemek ha? Hayırdır, nereden esti?
Arabam gidince sinirlerim bozuldu ya biraz. Çok çıkıştım değil mi sana hayatım? Özür dilerim Hüsnücüğüm. Kusura bakma mi?
Eh, bakmayız artık, ne yapalım?
Sana bir de sürprizim var Hüsnü.
Sürpriz mi? Buldun tabii parayı, yine abuk subuk bir hediye aldın değil mi Suat?
Ay yok hayatım, vallahi öyle değil. Bu sefer lazım olan bir şey aldım. Abuk subuk değil.
Ne aldın Suat? Hadi söyle hadi.
Arabana lastik aldım Hüsnü. Nasıl jest ama?
Vay! Harika vallahi be Suat. Kocasına jest olsun diye araba lastiği alan bir sen kaldın Suat'cığım bu dünyada. Bir tanecik karım be, bir tanecik karımsın sen be.
Hüsnücüğüm, şımartma beni.